İnadına, <clears throat> inadına C H P dedik ama şöyle şu şartla. Ee, e, yani e, zirvede ülkenin tepesinde o deve olmayacak. Yecüclerin lideri, Osmanlıcı, Amerikancılar var ya, sizi aç bırakanlar onlar işte. Ülkede her yeri virüs gibi yere geçirmişler. Yani öyle ki tarımı bile bitirebilir yani. Haberini yapmıştım. Dikkat edin. Yani taktik şu. Eğer zirvede, zirvede kim var o önemli. Yereli boş ver. Boş ver demeyeyim de hani öncelikli olan zirvedeki kim? Sen muhalefet. Ee, yani bize yerel yeter diyorsan e, yeterli değil arkadaşım. Yoksa açlık oyunu yapıyor. Da deprem bile yapabiliyor adam. Kısıyor muslukları, deprem oluyor, anladın mı? Ee, Yecüclerin lideri Erdoğan, deve diğer lakabı. Cüce deve hikayesindeki deve Erdoğan işte. Ben de İsa sandan Mehdi. Şaşırdın mı? Benim. Taktik veriyoruz işte, ne yapacaksın? Yani İmamoğlu'nu zirveye koyamayacaksan, yerelde bırakacaksan hiç başlama bu işe arkadaşım. Çünkü milletin dıtmına koyar bunlar. Şöyle söyleyeyim. Açlıktan süründürür böyle, çocuğunu atar artık balkondan. Olmadı mı? Haberini söyledik. Yani insana cinnet geçirtirler. Dikkat edin. Yani zirvede o Amerikancılar olmayacak. Orduda bile olmayacak. Hiçbir yerde olmayacak. Rusçu, Çinci, Doğucu olacak. Batıcı kimse kalmayacak. Ya adam sana F otuz beş vermiyor. Ne bekliyorsun daha? Ne Amerika peşinde koşuyorsun ya? Adam sana saldırmayı planlıyor. Sen ne yapıyorsun? Bir yürü git. Uyanın arkadaşlar. Dediğim gibi zirvede kesinlikle Erdoğan e, muadili birisi olmayacak. Amerikancı olmayacak, Avrupacı olmayacak. Kurtulmak istiyorsan Mehdi'ni dinle. Ee, Rusçu, eski Türkiye yani kurtulabilir. Yeni Türkiye paramparça olur. Öyle söyleyeyim. En az iki hatta üç parça olur. Bunlar Amerikancı, Amerikan da bölücü. Tamam mı?
Türkistan, Kürdistan en azından iki parçasını istiyor da gerisini artık <coughs> bir parça da <coughs> işte kalanlara ayırabilir belki. Yani öyle üç parça olursun. Ama eğer uçak gemisi görünce tırsacaksan hiç başlama bu işe arkadaşım. Tamam mı C H P? Kılıçdaroğlu. Bir de belediye yeter demeyeceksin ama. Öyle diyeceksen hiç girişmeyelim bu işe. Heh. Ben söyleyeyim baştan uyarayım yani. Boş boş heveslere kapıl, kapılmasın insanlar o zaman. Boş hayaller kurmayın. E, teslim edin Erdoğan'a, iki üç parça yaşayın o zaman. Ne yapayım? Yani o adam tepende olduğu sürece zaten e, kurtulamazsın. Bölünmek kaderin. Buradaki Barzani çünkü o. Anladın mı? Heh. Başka. Bu kadar işte. Yani zirveye oynamayacaksan hiç oynama C H P. Duydun mu? Hı. Atatürk'ün vasiyetinde devredin dediği adam benim diyorum. Sesiniz çıkmıyor be adamlar ya. Seçime bile gerek yok aslında. O vasiyeti devreye soksanız işaretler ben de çıktım. Mehdi benim işte. Erdoğan'ı tekmelerdiniz rahatlıkla. <laughs> O adam bu ülkenin baş belasıdır. Türkiye'yi bitirecek adamdır. Barzani'nin Irak'ı bitirdiği gibi. Bölebilir bile, dikkat et. Çok tehlikeli biri, çok. Şeytani, namaz kılan şeytan. Satan Mehdi odur işte. Gerçek Mehdi benim. Satan Mehdi yani. Anladın espriyi. Hı. Ben uyardım. Taktiği veriyorum. Birleşemiyorsanız o zaman seçimsiz doğrudan beni başa geçir. Destek olamaz. Sap gibi de bırakma, dediklerimi yap. Erdoğan tekmele. Heh. O şekilde kurtulabilirsin, yoksa unut. iki üç parça Saraybosna gibi olursun işte. iki üç parça olursunuz. Bir kısmınız Saraybosna, bir kısmınız Kürdistan. Öyle. Ucube bir şey olursunuz. Benden size tavsiye. Zirveye oynayın ya da oynamayın. <laughs> Hı? Devredin Erdoğan'a, hemen halt ederse etsin o zaman. Öyle. Bütün kozları vermişsiniz. Adamı tanrı yapmışsınız ülkede. Kanun hükmünde kararname. Padişah adam. Padişah oynuyor. Padişahım çok çok yaşa deyin, oturun o zaman. Ne yapayım? Yapacak bir şey yok. Gerçek Mehdi benim. Sahtemle bölünün o zaman. Siz bilirsiniz.
Tanıyamadınız bir türlü. sekiz sene oldu be arkadaşım. Tanısan hemen kurtulacaksın. <laughs> Gerçek Mehdi benim. Erdoğan değil. O cüce deve hikayesindeki deve. Kaç kere anlatacağım ya. Yeter. E yırtıldı işte, ne var. Tanınamadık ki. Bıraktınız sap gibi. Muhammed'i yalancı çıkardınız. Bak. Böyle kurtulamazsınız. Ya zirveye oynayacaksın ya da oynamayacaksın. <coughs> Öyle gebereceğiz hepimiz sonra. <coughs> Erdoğan hepimizi öldürecek. Evet. Ben sandığınız adam celladınızdır. Türkiye'nin katili. Evet, bölücüsü olacak ileride. Saraybosna yapacak bir kısmını Amerikan'la. İleride planları var Amerika'nın, biliyorsun. Erdoğan'ı kullanacaktır o. Barzani'yi kullandığı gibi. Dikkat et. Gerçek Mehdi benim, uyardım. Ya zirveye oyna ya da çifte telli oyna. Tamam mı arkadaşım? Heh. Ya da bana devret. Son çare. Savaşsa savaş. Amerikan savaşı hazırlanamam o zaman. Çünkü o da beni bekliyor zaten. Sahte Mesih diyor bana. Beni bekliyorlar, evet. Askeri dizdiler. Çıkacağım biliyorlar. Kainleri onlarda da var. <laughs> Çıktık işte, buradayım. Gel anam gel. Burada Mehdi burada. Ama dikkat et, Amerikan'ı yakacağım yalnız. <laughs> Amerika'yı yerinde bulamayacaksın. <laughs> Yanmış vaziyette olacak daha doğrusu. Yıkık ve yanık. Tamam mı Biden? Yapacağım seni apaydın. <laughs> Gerçek Mehdi benim, Erdoğan değil. Evet. Bu kadar mesaj bu. Yani muhalefete mesaj, ya zirveye oyna ya da çifte telli oyna ya. Beni doğrudan başa geçir. Eğlen. Keyfine bak. <laughs> Erdoğan'ı kovala. Sahte Mehdi'dir. Cumhurbaşkanı da sahte, diploması da sahte. Müslümanlığı da sahte, münafık zaten. İşaretlerini gösterdim, anlattım. Tescilli münafıktır. Tercih sizin. Ya beni başa geçirirsiniz ya da kendiniz yapabiliyorsanız tamam, ama zirveye oynayacaksın. Yerel bana yeter deme. O zaman sıçar çarkına Erdoğan. Kısar muslukları.
Deprem bile yapabilir. Dikkat et. Deccal'in memuru, Deccal'in. Deccal Amerika'dır. Musluğu kıstığı yeri gümbür gümbür yapar. Deccal onlar işte. Erdoğan da memurları. Tamam mı? Heh. Uyanın uyanın. Barzani de öyle. O da memuru. Aynı. Yecüc mecüc onlar işte. Heh. Süfyanlar. Daha doğrusu. Her şeyi anlattık kabak gibi. Daha yine de uyursanız artık cehennemde de uyanamazsınız ya. Evet, acı işte inler durursunuz zaten. He? Tersin. Bu kadar değil galiba. Bir dakika. Ama gizlemek yok. Gerçek neyse o. Doğruyu söyleyeyim. Beni seçersen o D D H'ta falan sıralanan o amfibi tanklarla falan kapışacaksın. Onu da bil yani. Savaş sonrası. Erdoğan'dan sonrası Deccal'e savaştır. Merhame Kübra. Hazırsanız tamam, okey. Başlayalım. Seçin beni, başa geçirin. Rus'tan atom al. Hatta destek al. O hadis e, kandırmaca olabilir. Ruslar destek için, ben isteyeceğim, destek istedim zaten onlardan. Buraya gel, Deccal'e karşı Türkiye'yi koru, biz gardiyanın gibiyiz diye ona destek mesajları attım. Yanlış anlamayın Rusları. Amerikan istilacıdır. Ruslar değil. Ama Ruslar aslında partner gibi bir durum var yani eskiden olan. Ama Erdoğan bunu bozuyor işte. Partnerliği bozuyor. Amerikan'dan yana. Hain o. Onunla Rus'u da unut. Ruslarla savaşmak zorunda bile kalabilirsin. O yüzden Erdoğan gitmeli. Kesinlikle gitmeli. Evet. Barzani, Erdoğan hepsi gidecek. Ya Meclisine biat edecek ya gidecek. Başka yolu yok. Amerika Amerika diyenleri kovalayın. Yoksa Ruslarla Ukrayna'nın durumuna düşersiniz. Ruslarla kapışırsınız. İstiyor musun? Bunu mu istiyorsun? Atom yemek istiyor musun Ankara'ya? E seç o zaman Erdoğan'ı. E, adamı delirtmeyin ya. Gerçeği söyledik işte. Gerçi bunun e, gerçi şey de olabilir. Amerika da saldırabilir. Yani Ukrayna'daki Rus'un yerine Türkiye'de Amerikan alabilir. Dikkat et. Ona da hazırlıklı ol. Yani beni tanıyabilirsiniz, Mehdi'nizi tanıyabilirsiniz. Başa geçirseniz zaten onlar dünden hazır. Saldıracaktır. Haberin olsun da. Heh. Sonra uyarmadı deme. Daha hemen şimdiden hazırlan. Nükleer vatoz yap. Çin'den beşinci nesil uçak al. Bunları yapabilmen için Amerikancı tepende olmaması lazım. Amerika'nın ee, götünde koşan adamları tepende tutmayacaksın.
Amerika amcıklar. Evet, onlar gidecek. Başka çaren yok. Yoksa iki üç parça Türkiye olursun. Seç. Kaderini seç. Ben seni uyardım. Ya Amerikan'la savaşacaksın ya iki üç parça olacaksın. Tamam mı Türk? Kürt sen de dinle. Mehdi benim. Dediğimi yapın. Beni başa geçirin. Ben de birleşin. Yoksa Amerika sizi üç parça yapacak. Üç. Heh, hazırlanıyor. Ee, o kısa menzilli füzeleri Rus için getirmedi. Senin için getirdi. <laughs> Seni vuracak. <laughs> Tamam mı? <coughs> Çok gece olmadan uyanın. Erdoğan'dan kurtulun. Ee, Rus'la ve Çin'le gardınızı alın. Öyle şey, S beş yüz, dört yüz neyse. Beş neyse uçaklar falan hazırlanın. Bu sene içinde diyor hatta. Kehanete göre saldırabilirler. Uyanık olun. Ee, Dede Ağaç'tan şuradan buradan. Yani e, NATO ve Amerika saldırabilir. Yani salak gibi Ukrayna'nın NATO'nun yanında durmayın. Aptallık etmeyin. Adamlar düşmanınız. Sizi bölmeye çalışacak hatta bu sene belki de. <laughs> İdiotlar. Gerçek Mehdi benim. Sahte Mehdi Erdoğan Türkiye'nin sonunu hazırlıyor. Haberiniz olsun. Destek olmayın sakın. Ha, Mehdi seni tanır. Ben de birleşir, o zaman durum değişir. Başka. Beni tanıyacak gibi durmuyorlar be. Beni anlatan adamı kodese tıklayacak taban diye. Benden yana görünmüyor. Haçlı'dan yana o. Haçlı'nın Mehdi'si o. Lanetli. Terk et. Tamam. Türkiye'yi seviyorsan beni dinlersin. Aksi halde iki üç parça olursun arkadaşım. Açık söyleyeyim. Türkiye'nin sonu gelir. İstiyorsan iyi seç. Devam, devam et Erdoğan'a. Heh. Bölü seni. Yedi sene. Heh, devam et o zaman. Devam et. Bölün o zaman. Heh. Ben uyardım sizi. Mehdi benim. Gerçek Mehdi benim. Erdoğan değil. Barzani değil. FETÖ de değil. FETÖ de değil. Amerika Deccal'dir. Deccal'le ortak olan Mehdi olmaz. Uyanın artık. Hı. Süremiz oluyor. Ya. Başka bir şey yoktu galiba. Tamam mı C H P? Ya zirveye oyna ya da çifte telli oyna. Arkadaşım. Mesaj bu sana. Gerçek Mehdi benim. Tanıyabilirsen hemen doğrudan başa geçeyim. Vasiyeti okut geçeyim. Yapmıyorsunuz. Beklemiyorsunuz Mehdi herhalde. Çıktı ulan benim. İdiotlar. Yani biraz sıyırın o zaman. Tersin.